Münafığın küfürle kirli ittifakı, ajanlık ve casusluk. Münafıklar inkar edenlere hayranlık duydukları ve onlar arasında yer edinmeye çalıştıkları için onların dostluğunu kazanabilmek uğruna gereken her şeyi yapmaya hazırdırlar. İşte gözlerinde büyüttükleri bu insanların güvenlerini kazanıp onların dünyalarında iyi bir yere gelebilmek için başvurdukları en kirli yöntemlerden biri de Müslümanlar aleyhinde ajanlık ve casusluk faaliyetleri yapmalarıdır. Tarih boyunca Müslüman devletler üzerinde oynanan oyunlarda kimi devletlerin yıkılmasında, zayıflatılmasında ya da kargaşaya sürüklenmesinde de yine hep bu toplumlar içerisinde sinsice faaliyet gösteren münafıklar rol almıştır. Kendilerini Müslümanların safındaymış gibi tanıtan bu iki yüzlü insanlar, inananlar aleyhinde yıkıcı eylemler yapmak isteyen inkarcılara her türlü desteği sağlamışlardır. Münafıklar tüm bu istihbarat faaliyetlerini adeta şeytani bir dürtüyle gerçekleştirmişlerdir. Ruhlarındaki dünya hırsını, küfre olan hayranlıklarını ve insanların gözüne girebilme arzusunu gören şeytan, münafıklarla adeta derin bir transa geçer. Ve şeytanın ilhamıyla münafıklar artık küfre istihbarat sağlamayı kendilerince kutsal bir görev olarak görmeye başlarlar. Müslümanlardan gizli ve sinsice bir şeyler yapmanın ve bunun sonucunda da gizli menfaatler elde edebileceklerini ummanın verdiği heyecan, münafığın ruhunda şeytani bir haz oluşturur. Kur'an'da arada bocalayıp dururlar. Ne onlarla ne bunlarla. Nisa suresi 143. Şeytan Allah'a sığınırım. Ayetiyle bildirildiği gibi münafıklar ne inkar edenlerden ne de Müslümanlardan yana bir tavır içindedirler. İnananlarla birlikte olmalarına rağmen küfre karşı çok daha derin bir özenti ve hayranlık duyarlar. Bu yüzden de mümkün olan her imkanda onlarla olan yakınlıklarını arttırmaya ve ilişkilerini daha da güçlendirmeye çalışırlar. Dolayısıyla münafıkların bu bakış açılarını bilen inkar edenlerin kalpleri iman ile küfür arasında gidip gelen bu kimselere yanaşmaları ve onları istedikleri gibi yönlendirebilmeleri son derece kolay olur. Küfre hayranlık duyan münafıklar toplumda kendi cahili kriterlerine göre sükseli yerlere gelebilmiş kişilerle az da olsa bir yakınlık kurabilmek için ne gerekiyorsa yapmaya hazırdırlar. Dünyaca tanınan bir gazetenin bir köşe yazarı, ünlü bir televizyon kanalında program yapımcısı, adı duyulmuş bir siyasi analist, önde gelen bir düşünce kuruluşunun yöneticisi veya önemli bir vakfın kurucusu konumundaki insanlarla sadece tanışabilme ya da onların kendi isimlerini duyurabilme ihtimali bile münafık karakterli insanlarda büyük bir heyecan yaratır.
Onlarla sadece birkaç kelime olsun konuşabilmek ve dikkatlerini çekip beğenilerini kazanabilmek için kendilerini önemli, yetenekli ve söz sahibi biriymiş gibi tanıtmaya çalışırlar. İleride bir gün bu insanların sahip olduğu makam, mevki ve itibar gibi imkanlardan bir ihtimal dahi olsa istifade edebilme umudu içerisindedirler. Belki bir gün onların da ünlü bir dergi ya da gazete köşe yazısı çıkabilecek, belki ünlü bir yabancı bir televizyon kanalında kısa da olsa bir görünüp birkaç kelime edebilme imkanı yakalayabileceklerdir. Böyle fırsatları kullanabilmek münafıklar için dünyadaki her şeye bedeldir. İşte münafık karakterli insanlardaki bu zaafı çok iyi bilen inkarcı odaklar da içlerinde amansız bir yabancı hayranlığı besleyen, yükselme hırsı ve şöhret tutkusu içinde olan bu insanları tek tek tespit ederler. Zaaflarından en iyi şekilde yararlanıp onlara en cazip tekliflerle yaklaşırlar. Sağladıkları küçük menfaatlerle çok inandırıcı bir zemin oluşturur ve sonuçta da onları kendilerine en iyi şekilde hizmet edecek, istedikleri her şeyi yapabilecek hale getirirler. Kısa zaman içerisinde bu insanlar birlikte oldukları Müslümanlara, en yakın arkadaşlarına, ailelerine ve hatta kendi milletlerine, devletlerine dahi en kalleş şekilde ihanet edebilecek, en düşmanca üsluplarla konuşup yazılar yazabilecek bir çizgiye gelirler. İşte Müslüman toplumları dağıtıp etkisiz hale getirmeyi amaçlayan şeytani odaklar için küfre derin bir hayranlık duyan münafık karakterli bu insanlar bulunmaz bir fırsattır. Onların bu zaaflarını kullanarak onları birer piyon gibi nasıl yönlendirebileceklerini, hangi vaatlerle onları kolaylıkla ikna edebileceklerini çok iyi bilirler. Küçük birkaç menfaat karşılığında onlara istedikleri her şeyi yaptırabileceklerinin ve kendilerine bağımlı hale getirebileceklerinin farkındadırlar. Burada şu açık gerçeğin çok net bir şekilde bilincinde olmak gerekir ki, inkar edenlerle münafıklar arasındaki alışveriş talebi ve menfaat beklentileri tamamen karşılıklıdır. Her iki tarafın da en çok istediği şey diğerindedir. İşte bu durumu fark ettikleri andan itibaren de kirli ve sinsi bir ittifakın ilk adımlarını atmaya başlarlar.
Çok güzel. Bu kitabı kardeşlerimiz adeta ezberlesinler.
İnşallah.
Herkes okusun, okutsun.
İnşallah.
Efendim yaysınlar. Çok faydalı. İşte Türkiye'nin şu an karşılaştığı olayın kökündeki felsefe budur. Münafıklık.
Türkiye'nin başına gelen felaketlerin ana nedeni münafıklardan kaynaklanıyor. Münafıklık hallolduğunda bu belada hallolur. Dünyanın en büyük felaketi münafıklardır. En büyük pisliği de münafıklardır. Dertler, belalar hep Müslümanlara münafıklardan gelir. Ama hayır vardır, hayır getirir. Müslümanın makamını yükseltir. Müslümanın devletini âli hale getirir, güçlü hale getirir. Ekonomisi güçlenir, devleti, milleti hepsi güçlenir. Münafığın özelliği budur. Yani yıkıcı bir mahluktur. Fakat Allah onun vesilesiyle müthiş bir dirilme meydana getirir. Mesela bak, Ashab-ı Kehf'i uyandıran, Türk milletini uyandıran olay bir münafık hareketiyle oldu. 15 Temmuz'da bütün bir millet uyandı. Ashab-ı Kehf gibi uyuyorlardı. Manevi bir uyku halindeydiler.